Aleyküm. Kıymetli Kudüs T V izleyicileri, Hayatın İçinden YouTube kanalımızın katkılarıyla hazırlanan Edebiyat Mektebi programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu hafta değerli bir üstadımızı, kıymetli bir üstadımızı programımızda ağırlamaktayız. Sağ olsun, var olsun, bizleri kırmayarak e, bu haftaki programımıza icabet ettik. Kendisi stüdyo, stüdyolarımızdadır. Eğitimci yazar üstadımız Vehbi Vakkasoğlu hocamız bulunmaktadır. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, şereflendik canım, sağ ol, var ol.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Bizleri kırmayarak, davetimize icabet ederek buraya kadar gelme zahmetinde bulundunuz. Ee, öncelikle sağlık saatinizi sormak istiyorum. Ekran başındaki bizleri şu an izlemekte olan kıymetli izleyicilerimiz de tabii ki öncelikle sizin sağlığınızı merak etmektedirler. İnşallah iyisiniz. Bir sıkıntı yoktur hocam.
Şükür bugünümüze şikayeti yasak ettik. Şükür, şükür, şükür demeye devam ediyoruz.
Estağfurullah.
Fakat bununla beraber kardeşlerimden sağlık konusunda dua bekliyorum. E, yaş itibariyle işte bazı rahatsızlıklarımız romatizmadır, menisküstür, fıtıklardır. Bu hareketsizlikten mütevellit ev hapislerinde biraz tetiklendi. Çalışmalarımızı engelliyor. Tabii bizde de var hata. Namaz dışında hareket yok. Halbuki hareket etmek lazım.
Evet.
Rabbim bizi canlı, hareketli yaşamak üzere yaratmış. Fıtrata uygun olmayan bir tarza girince biraz e, ağırlıklar oluyor. Dua bekleriz inşallah. Rabbim bütün hastalara acil şifa versin.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah.
Amin. Rabbim şifalar versin inşallah hocam.
Amin inşallah.
Hayırlı ve e, uzun ömürler, uzun yıllar nasip etsin diyelim.
Amin hepimize inşallah.
E, kıymetli izleyicilerimiz, e, bu haftaki konumuz Vehbi Vakkasoğlu Üstadımızla Akif Dede'yi anlamak ve anlatmak üzerine bir program icra etmeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz de hem e, şahsıma hem de üst, kıymetli üstadımıza sorularınız olursa ekran altındaki gözüken sıfır beş yüz otuz yedi beş yüz kırk bir kırk bir seksen altı iletişim numarasına WhatsApp, S M S iletişim hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Biz de sık sık program içerisinde sorularınıza ve fikirlerinize yer vermeye çalışacağız. Kıymetli hocam, bu hafta tabii ki malumunuz yirmi yirmi altı Aralık. Geride bıraktığımız Aralık ayı içinde Mehmet Akif'in haftasıydı. Şimdi siz takdir edersiniz, siz daha iyi bilirsiniz. Mehmet Akif'i anlatmaya ne program bir program yetebilir, ne bir, İki program yetebilir. E, Mehmet Akif'i dile getirmeye, onun fikirlerini, hizmetlerini, eserlerini yazmaya da bir kitap bile yetmez. Bu bir gerçektir. E, tabii siz değerli üstadımız e, bu konuda daha e, tecrübelisiniz. Mehmet Akif'in hayat hikayesine daha muvafıksınız. E, Mehmet Akif hakkında şöyle birkaç e, size sorularım olacak inşallah nasip olursa program içerisinde. Milli şairimiz Mehmet Akif iyi bilinen biri olmasına rağmen neden fazla tanınmıyor? Sadece isim, isim olarak ve bir de milli şairimizin, milli marşımızın şairinden öte hayat bilgisine dair neden pek fazla bir e, bilgi yoktur hayatına dair, neden fazla bir bilgi sahibi olan insan sayısı daha doğrusu azdır diyebilirim.
Tabii bunun çok çeşitli sebepleri var. Bir genel sebepleri var. Ruh kökümüzden kopmuşluğumuz.
Evet.
Biz sadece Mehmet Akif'imizi değil, çağdaşı olan, dönemdaşı olan diyelim, birçok büyüklerimizi de unuttuk. Ondan öncekileri çok daha fazla unuttuk. Yine o nesil isimleriyle kaldı. Mehmet Akif rahmetlinin bir nasibi vardı ki İstiklal Marşımızın şairiydi. Onun için ötekilerden biraz daha fazla isim olarak hatırlarda.
Evet.
Ama dediğiniz gibi tanınması, örnek alınacak şekilde önder bilinip iç dünyasına girilmesi manasında maalesef tanınmıyor. Hatta ben biraz kaba tabirle şöyle söylerim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Edebiyat öğretenler, dolayısıyla Mehmet Akif üzerinden ekmek yiyenler bile bilmiyorlar. Bilme zahmetine de girmiyorlar. Maalesef bizde böyle bir zihin tembelliği var.
Evet.
Araştırmamak, okumamak, düşünmemek ve daha çok yakın bu maziyi de merak etmemek. Temel hastalık bu. Şimdi Mehmet Akif dedemiz diyorum ben ona, son dört eser vermişimdir kendisi hakkında.
Evet, şöyle ekrana da gösterelim bu arada.
Evet.
E, tabii hocamızın e, Mehmet Akif'le alakalı e, konulu dört tane kaleme, ele, kaleme almış olduğu dört tane eseri var. Şu an elimizde e, iki tane eseri var. Tabii diğer eserler de siz e, kıymetli izleyicilerimiz merak edenler olursa internet üzerinden e, Vehbi Vakkasoğlu hocamızın diğer eserlerine de ulaşabilirsiniz. Şöyle e, ilk eserinizdi bu herhalde hocam, yanılmıyorsam.
Bu elli yaşını geçti.
İlk elli iki yaşını söylemiştiniz.
İlk yazdığım kitap budur, evet.
İslam şairi Mehmet Akif Ersoy diye. Vehbi Vakkasoğlu hocamızın bir eseridir. Bu ilk aslında Mehmet Akif'le ilgili ele almış olduğu ilk eserdir. elli iki yaşında maşallah bir ömürdür. Neredeyse babamla aynı yaşta diyebilirim. <laughs> Babam elli beş yaşında, bu elli iki yaşında. üç yaş fark var. Bir de son eser doksan üçüncü baskı. Akif Dede. Bu da üstadımızın eserlerinden ender, mümtaz eserlerinden biridir.
Bu gençler için inşallah.
Gençlere yönelik. Evet. E, Tabii ben kendim okudum bu eseri. Ee, yani hani abartmış olmayayım da e, yer yer inan ki emin ol ki yer yer duygulandım ve hatta gözlerimdeki <laughs> yaşlara bile engel olamadım. E, tabii programımızın ilerleyen dakikalarında bunlara da yer vereceğiz inşallah.
E, hocam buyurun.
Şimdi dolayısıyla bu eserleri yazarken de gördüm. Yazanlar bile tam anlamamışlar. Birbirlerini kopya etmişler, kolaycılığa kaçmışlar. Sahaya inmemişler. Halbuki benim ilk gençlik yıllarımda Akif Bey'in dostları sağdı. Onu görenler, tanıyanlar, muhabbetinde bulunanlar, mahallesinde aynı sokakta yaşayanlar var idi. Ama kimse onların kapısını çalıp da anlat hele şu Akif'imizi dememiş. Çünkü Akif dedenin neyi temsil ettiği pek bilinmemiş. Tabi burada ne olur? İnsan çok yanında ve yakınında olduğu büyükleri pek bilmezler. Farkına varmazlar. Biraz kaba tabirdir ama atalarımız bunu deyimleştirmiş. Derler ki komşu kızı sümüklü olur. Ev danası öküz olmaz.
Evet.
Yani çok yanında ve yakınında olduğumuz değerlerin kıymeti bilinmez. Bir başka sebep, bu da çok önemli.
Buyurun.
Özellikle Akif'imizin tanınmaması konusunda Mehmet Akif'in bin dokuz yüz yirmi dörtten itibaren dışlanan bir adam oluşu mevcut hükümet ve idare tarafından, yani şahsi itibariyle değil ama temsil ettiği dava itibariyle dışlanması, haşlanması, taşlanması ve ülkesini de terk etmek durumunda mecburiyetinde kalması dolayısıyla biraz korku, biraz unutkanlık, biraz vehimler hakim olmuş.
Mecburiyet.
Dolayısıyla konuşulmaya, konuşulmaya, anılmaya, anılmaya on bir senesini, son on bir senesini Mısır'da geçiren <clears throat> dedemiz unutulmuş bir bakıma.
Unutulmayı yüz tutmuş.
Hatta bununla ilgili hazin bir hatırayı kaydettim kitapta.
Buyurun.
Vefatı sırasında gazeteler yayın yapıyor. Ama o kadar gözden gönülden uzak ki bir gazetenin, günlük gazetenin sağ alt köşesinde minicik bir haber. Şair Mehmet Akif öldü başlığı altında.
Ne kadar acı değil mi hocam? Ne kadar acı.
İstanbul'da ve tramvayda bir kız bir oğlan, üniversite talebesi, biri okuyor. Aa diyor, Mehmet Akif, şair Mehmet Akif ölmüş. Öteki de diyor ki, aa yaşıyormuş mu ki?
Yaşıyor muydu?
Yaşıyormuş muydu ki? Durum bu.
Evet.
Mehmet Akif özelinde. Tabii çok dostları vardı anan. Hatta cesaret edip, altını çiziyorum, cesaret edip ta Kahire'ye, Mısır'a gidip kendisini ziyaret eden, ama bunlar bir elin parmaklarını geçer sayıdan fazla değildir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Unutulmuş. İstiklal Marşı da manasından uzaklaşmış. Neden İstiklal Marşı ile anılıyor? İstiklal Marşı ile bile neredeyse anılmaz hale gelmiş bir dönem. Çünkü İstiklal Marşı resmi mecburiyetler dolayısıyla okutulmuş ama içindeki manalardan uzaklaşılmış ve o mana, oradaki iman, İslam, tevhid hakikati, bayrak, vatan, memleket sevdası gönüllerde o kadar küçülmüş ki İstiklal Marşı değildi benim ilk okul dönemlerimde bile. Nereden geliyorsunuz? Korkma Sönmez'den derdik. İstiklal Marşı da yok, Korkma Sönmez. Ne yaptınız? Korkma Sönmez'i söyledik. Dolayısıyla marş da gitmiş, adı da gitmiş, şairi çoktan geçip gitmiş. Kendisi de diyor ki, sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir? Ama ne kadar sessiz yaşarsa yaşasın, o kalbin sesi ihlaslı ses olduğu için Rabbime kadar ulaşır ve Rabbim onu unutturmaz.
Şüphesiz.
Şimdi dolayısıyla unutuldu, tanınmıyor, bilinmiyor diye üzüldüğümüz Akif'imiz, işte bizim gibi sevdalılarını buldu şükür.
Kesinlikle evet.
Az bir kitlede de olsa muhiplerini buldu.
Hamdolsun. Evet.
Onu seven, davasına inanan, iman, İslam heyecanını paylaşan bir gençlik var. İşte bizim de çabamız o gençliğin sayısı artsın, kalitesi artsın. Şimdi gençlerden şikayet ediyorlar. Ben bu şikayetlerin yüzde doksanına kulak vermem.
Evet.
Şikayet ettiğiniz konularda bu gençlere ne verdiniz? Önlerine Akif Dede'yi koydunuz mu? Önlerine örnek olarak Akif Dede'yi koydunuz da gençler beğenmedi mi? Elini tersiyle şöyle itti mi? E nerede? Önlerine örnek koyacak kişiler örneği bilmiyorlar ki koyabilsinler.
Evet.
İşte bütün bu sebeplerin, açıkladığımız, açıklamadığımız sebeplerin toplamından dolayı adı kaldı, tadı gittiydi. Şimdi işte sizin gibi bu işin önemini kavrayan dostlarımız, kardeşlerimiz sayesinde adını da tadını da yeniden getirmenin heyecanı içindeyiz, şükürler olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Zaten hocam siz daha, sizler daha iyi bilirsiniz. İlkokul döneminde, özellikle ilkokuldan bahsedeyim. Benim e, okuduğum dönemlerde sadece Mehmet Akif, az önce kendiniz de belirtmiştiniz bunu. E, isimden öte bir şey değildi. İstiklal Marşı'nı okuyorduk. Bir pazartesi günleri sabah okula başlarken, cuma günleri okul tatile girerken İstiklal Marşı okuyorduk. Bir de tahtanın üstünde İstiklal Marşı şey vardı. Altında Mehmet Akif Ersoy yazıyor. Başka bir şey yok. Onun hayatına dair hiçbir şey bilmiyorduk. Kimdir, nedir, nerede doğmuştur, nerede vefat etmiştir, hayat süreci neler olmuştur, ne gibi hizmetlerde, ne gibi faaliyetlerde bulunmuştur. Okulda bunlar kesin o zaman öğretilmezdi. Hamdolsun bugün artık yavaş yavaş okullarda bu da öğretilmeye başladı.
Evet.
Ve gençlik dediğiniz gibi eskisi gibi değildi. Şu anki gençlik gerçekten de gelecek adına çok güzel e, ışıklar veriyor. İnşallah Mehmet Akif değil, nice nice bugün İslam dünyasına, bu ülkeye, bu vatana hizmet edip de unutulmaya yüz tutan nice değerlerimiz bu vesileyle tekrar hatırlanır ve gün yüzüne çıkartılır diyelim.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Peki hocam, Akif Dede'nin doğumu, çocukluk yılları ve eğitim e, süreci hakkında şöyle özetle birkaç cümleyle bilgi verebilir misiniz?
Evet, şimdi Akif Dede'yi tabii ahlakını filan okuyanlar, özellikle bu Akif Dede kitabını gençlere okutun ama önce sakallı gençler, saçı ağarmış analar okusun, sonra tavsiye etsinler bilerek.
Evet.
Beraber okuyun gençlerle, paylaşın. Al oğlum oku demek iyi bir eğitimcilik değil çünkü derim. Okuyanlar şaşırırlar. Hocam nasıl bir insan, haramsız ve yalansız. Bizim evlatlarımız bunun gibi olabilir mi derler. Ben de sorduğunuz soruya cevap olacak şeyler söylerim.
Buyurun hocam.
Derim ki olabilir. Şimdi de Akif yürekli insanlar yetişir mi? Yetişir. Ne kadar yamuk yumuk olduysak da asil azmaz, bal bozulmaz der atalarımız. Bu gençlerin içinden de Akif yürekli insanlar yetişir. Yetişmediği yerde kıyamet kopar zaten.
Kesinlikle. Evet.
Onun için peki nasıl olacak derler, heyecanla sorarlar. Ben de derim ki babalara önce, sizin gibi beyefendi kardeşlerime, Akif Bey'in babası gibi baba olun, işi bitirin, görevinizi yapın.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E nasıl bir baba? Tahir Efendi babası, Arnavutluk'ta yaşayan İpek şehrinin küçük bir köyünde ama on altı on yedi yaşında bir delikanlı şu düşünceye geliyor.
Evet.
Diyor ki babam, yani Akif Bey'in dedesi, nasıl inançlı bir adam. Namaz kıl oğlum diyor. Cemaatle kılmak daha sevap, camiye gel diyor. Haram yeme diyor. Kul hakkı çok günah, şehit olsan bile affı yok.
Evet.
Hep güzel şeyler söylüyor. Ama neden? Ben bilmem oğlum, yapacaksın. Allah böyle emretti.
Evet.
Baba namazı neden kılacağız? Oğlum böyle soru olur mu? Kılacaksın işte. Diyor ki sonunda babam imanlı adam, güzel adam. Ama bilmiyor. Ben bilen imanlı adam olacağım. Öğreneceğim nedeninin içinini. İslam'da madem ki cevapsız soru yok. Biraz araştırıyor kendince. En yüksek ilim nerede? İstanbul. Payitaht. Düşüyor yollara o yaşta ilim aşkıyla.
Evet.
Düşe kalka uzun bir hikaye, aylar sonra İstanbul'u buluyor. Tek başına. Efendim Fatih medreselerine Giriyor. Hı hı. Başarılar devam ediyor. Fatih medreselerini de, yani bugünkü deyimle fakülteyi de birinci olarak bitiriyor. Evet. Mezun olduğu okula hoca oluyor. Hocaların hocası olan bir hayat. Fazla uzun yaşamamış, elli yaşında, kırk dokuz elli yaşında vefat etmiş ama öyle bir nam yapmış ki Temiz Tahir Efendi diyorlar.
Evet.
Tahir temiz demek bildiğiniz üzere.
Evet, evet.
Temiz Tahir Efendi. Yani sadece kılık kıyafetiyle değil, kalbiyle, gönlüyle, ahlakıyla temiz lakabını alıyor. Öteki Tahirlerden böyle ayrılıyor. Temiz Tahir Efendi. Diyorum ki sizin de babalar, çocuklarınız Akif yürekli olsun istiyorsanız bu Temiz Tahir Efendi'nin gönlü gönlünüzde olacak.
Evet.
Onun gibi bir ahlak ve karakterin temsilcisi olacaksınız. E sadece baba yeter mi? E bir de annesi vardı tabii. Emine Şerife Hanım. Anneler de Emine Şerife Hanım gibi olacaklar. Bu evlilikten Akifler yetişecek. Emine Şerife Hanım da uzun etmeyelim kısası. Onu tanıyanlar derler ki evinden en çok duyulan ses Kur'an sesiydi ve o evde namaz kazaya kalmazdı. Kendisine de sormuşlar, nasıl böyle bir ortam, nasıl böyle evlatlar? Bilmem. Ümmi bir kadın aslında, alim değil. Beyefendisi gibi. Bilmem. Ya bilmen, bilmez olur musun? Bir sır var. Düşünmüş taşınmış. Sadece çocuklarıma abdestsiz süt vermedim. Başka bir şey aklına gelmemiş.
Maşallah. Bundan daha güzel bir şey var mı ya?
Ama bu ipucu çok önemli bir ipucudur.
Evet, evet.
Hanımlar da Emine Şerife Hanım'ın gönlünü taşıyan anneler olursa o evden Akif yürekliler çıkar, yetişir.
İnşallah.
Şimdi ilkokula başlamış mesela Emir Buhari Mektebi İptidaiyesine, mahalle mektebi deniyor o zaman, gidip geliyor Akif Dede okul öncesi diyorlar ya. Diyor ki bazen babam uyandırırdı beni öpe seve okşaya. Şimdi babalar bunu yapsınlar her zaman değilse bile bazen. Bakın o kadarcık çocuğun aklında kalmış yıllar sonra hatıra diye bunu anlatıyor. Annem yapardı niye demiyor? Anne hep yapar zaten. Sürekli yapılanlar, çok yapılanlar, rutin yapılanlar akılda kalmıyor. Ama babanın rutin dışı yaptığı bu sevgi, muhabbet, şefkat çıkarımı unutulmuyor. Onun için babalar buna dikkat etmeli. Bazen babam uyandırır, tam uykumu alamamış vaziyette çeşmeye o götürür, yüzümü o yıkar, saçımı o tarar. Kapıdan beni okuluma o uğurlar. Bazen de elimden tutur, tutar, okulun kapısına kadar götürürdü diyor. Akif Bey öyle bir baba hayranı, babanın yüreğinde yer etmiş.
Baba da onun yüreğinde yer etmiş, kalben kalbe baba ile aralarında yollar açılmış bir insan. Demek ki çocuklukta buna ihtiyaç var. Doğru düzgün bir kalp ile yetişecekse insan. Anne o zaten veriyor. Evin sultanı, şefkat kahramanı.
Evet.
Anneyi anlatarak vakit kaybetmeyeyim. Anneler zaten ama babalar bunu üstlerine göre bilmiyorlar. Ama Akif yürekli bir insan yetiştireceksek babalar da bazen annelere ihale ettikleri görevlerin altına girecekler. Akif Bey gidip geliyor, çok e, hareketli bir çocuk.
Evet.
Şimdi hiper, hiperaktif, süperaktif diye damgalanıyor ya çocuklar. Hatta doktora götürülüyorlar. Yerinde duramıyor, düz duvara tırmanıyor. Bunlar hastalık alameti olarak görülüyor ne yazık ki. Tam tersine bunlar adam olacak çocuğun işaretleridir. Enerji, hareket dolu.
Özür dilerim. Evet.
Bunlar yönlendirilmeli, önlenmemeli. Hasta sayılıp ilaçlarla çocuklar sakinleştirilmemeli. Eğitimci anne baba bunları yönlendirmeli. Akif dede bu nasibe eren eğitimci bir babanın evladı. Gelirmiş mesela, çantasını fırlatır bir tarafa. Bahçedeki on metrelik ağacın tepesine tırmanır. Evdeki herkes dualar ederek aman yavrum sıkı yapış ağaca, aman daldan tut, aman yavaş yavaş in aşağı.
Evet.
Ayakları toprağa bastığında, avluya indiğinde herkes elhamdülillah diye şükürler <laughs> ederlermiş. Evet. Böyle bir çocuk. Ama yapma etme, neden çıktın dağa gelir gelmez kaşla göz arasında ağacın tepesine diye ne azarlanmış ne tokatlanmış. Ama enerji yönlendirilmiş. Onun için ilkokulda Arapça biliyor, orta mektepte Farsçayı sökmüş, hı hı.
Evet.
Lisede Fransızcayı, klasikleri aslından okuyacak kadar edebiyatıyla biliyor. Üniversiteyi bitirdiği gün Akif Dede hafız. Başarı örneği anlatıyorlar şimdi. Bizim, bizim kişisel gelişimciler tırnak içinde söylüyorum.
Evet.
Ahbaplarım da var içinde çok. Genç arkadaşlar kırmak istemem ama yanlış yapıyorlar. Avrupa'dan, Amerika'dan, oradan buradan misaller veriyorlar. Bak kısa zamanda şöyle zengin olmuş, bak şöyle icat, böyle ke- keşşaf. Geç efendim. Sen gönül sultanı bir örneği koy önce çocukların önüne. Avrupa'da da yok o zaten, bizde var. Hiçbir şey bilmiyorsan işte Akif'te de.
Evet.
Yani böyle bir genç, çocukluk ve gençliği fırtınalı yaşıyor ama on beş yaşındayken babasını kaybediyor. Erken denecek bir yaşta. Ölümün yaşı yoktur gerçi. Ama öyle bir karakter sağlamlığıyla yetişmiş ki on beş yaşında şimdikilerin yirmi beş yaşında gösteremeyeceği bir sağlamlığı gösteriyor. Ne olacak halimiz? Nasıl okuyacağım? Bize kim bakacak?
Evet.
Diye asla meyus olmuyor. Durumdan vazife çıkarıyor. Tedbir alıyor. Evin erkeğine bakar mısın? on beş yaşında okulu bile değiştiriyor. Erken mezun olup, erken meslek sahibi olup, dolgun maaş alıp annesine ve kız kardeşine bakmayı düşünen bir baba rolüne bürünüyor on beş yaşında.
Evet. Evet.
Şimdi acaba yirmi beş otuz beş yaşındakiler bu sorumluluğu alıyor mu? Alanları tebrik ediyorum ama bunların sayısının maalesef çok az olduğunu biliyoruz. İşte Akif Dede'yi örnek alanların böyle bir kimlik ve kişilikle, sorumluluk bilinciyle yetişmeleri mümkün. Örneksiz eğitim olmaz.
Kesinlikle.
Şimdi nazari olarak kardeşlerimiz anlatıyorlar. Pedagojik formasyonları olmadığı için diyorum. Kuru kuru nasihat ham armut gibi boğazdan aşağı inmiyor.
Evet.
Örneği göstereceksin. Sen sevdir Akif Dede'yi, onun ahlakını sevsin, çalışkanlığını sevsin, dürüstlüğünü sevsin, yalansızlığını, haramsızlığını sevsin, namazını, ibadetini sevsin. Şimdi o yok. Tek tek anlatıyor. Namaz Allah'ın emridir, kıl yavrum. E böyle demeyle kılsalar dünya alem namaz ehli olacaktı. Orucu tut yavrum, yalan söyleme yavrum. Bunlar geçersiz. Örnekler üzerinden bunlar sevilir. Bugün de hoşumuza gitmeyen batıl, şişirme, sahte, içi boş ve fos örnekleri önümüze koyarak çocuklarımızı raydan yoldan çıkarıyorlar. Örneği sevince saçını bile onun gibi tarıyor. Onun yaptıklarını yapıyor. Sonra bir bakıyor ki eyvah beni kim itti buraya? Ama iş işten geçiyor. Onun için bunlarla mücadele etmenin yolu yeni Akifler yetiştirmenin de çözümü örneği ortaya koymak, örneği sevdirmek. Ama sevdirmek için de önce sevip anne baba olarak, öğretmen olarak, eğitimci yazar olarak bizlerin küçük küçük minik minik Akifler örneğini fiilen ortaya koymamız lazım. Başka yolu yok gençliğin girdiği çıkmazdan kurtulması için, şer odaklarının tuzaklarına düşmemesi için. Tuzak çok çünkü. Çok, çok cazip. Bunlarla yarışacağız.
Evet.
Ama örneğimiz çok güzel, çok parlak. Allah'ın izniyle hakkı verildiğinde kazanan biz oluruz yani.
Daha nice Akifler ortaya çıkar inşallah.
İnşallah.
Akifler inşallah ortaya çıkar ve güzel hizmetlerde bulunurlar. Ee, kıymetli hocam, peki Akif Dede'nin gençlik yılları var. Şimdi evet. Çocukluktan gençliğe kadar geldik. Anlattınız. Baba vefat etmiş. Ondan önce tabii bu okul süreci var. Baba vefatından sonraki okul değiştiriyor. İster istemez haliyle aile, bir aile sorumluluğu sırtında var. Maddi olarak onları da e, mağdur etmemesi için okulunu değiştiriyor ve kısa sürede mezun olup hem ailesini geçindirebilecek hem manevi yönüyle de kendini daha iyi yetiştirebilecek e, ortamlar, daha çabalar içerisindedir. Bir de Akif Dede'nin gençlik yılları ve veterinerlik okulu, Halkalı Veterinerlik Fakültesi'nde bir eğitim süreci var.
Şöyle birkaç cümleyle de bunlardan bilgi verebilir misiniz?
Şimdi burada sorunuza cevap vermeden şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Üniversite sınavına giren gençlerimiz, mesela diyelim ki çok yakınlarım da var içlerinde. Tıp fakültesini kazanacak, kazanamıyor, veterinerlik kazanıyor.
Evet.
Perişan oluyor. Psikolog psikolog geziyor.
Evet.
Bunalıma giriyor. Akif Dede'yi bilse bunlar problem olmaz. Akif Dede Mülkiye Mektebi'ne kaydolmuş. Mülkiye Mektebi yani bugünkü Siyasal Bilgiler Fakültesi. Demek yönetici olmak istiyor. Kim bilir vali mi olmak istiyor, kaymakam mı, başka bir şey mi, yönetici. Ama baba vefat ediyor. altı ay sonra evleri yanıyor. Felaketler üst üste zahirde. Akif Dede hemen hükümetin yeni açtığı ve mezunlarına da dolgun maaş vaat ettiği Halkalı Ziraat Mektebi'ne geliyor.
Evet.
Bir an önce hayata atılmak ve para kazanmak istiyor. Kendisi için değil, anneciği ve kız kardeşi için.
Hı hı.
Ve Halkalı Ziraat Mektebi'nin Baytar bölümüne, yani veterinerlik bölümüne kaydoluyor. Hayatında hiç düşünmemiş, rüyasına bile girmemiş veterinerlik.
Evet.
Ama hani bir söz vardır ya, mutluluk için istediğiniz şartlar yoksa, içinde bulunduğunuz şartlarda mutlu olmanın yollarını arayacaksınız. Akıllı adam bunu yapar.
Evet.
Öyle yapıyor. Baytarlığı öyle seviyor ki, zaten seven bir yürek var. İnsanı, hayvanı, Allah'ın yarattığı her şeyi seven bir yürek. Hayvanları da seviyor. Hayvanları sevmenin de en önemli göstergesi onların acılarına çözüm bulmak, hastalıklarını tedavi etmek. Sanki ömür boyu veterinerlik rüyası görmüş bir adam gibi işe sarılıyor. Öyle sarılıyor ki okulu birinci bitiriyor.
Maşallah. Evet.
Yani kerhen geldiği bir okul. Onun için gençlere Akif'in bu yönlerini anlatacağız. Yok makine mühendisi olacaktım, inşaat çıktı, eyvah yaşayamam bu hayatta, köprüden kendim atacağım demez yani. Bunların örnekleri çok. Okumaktan vazgeçenler, canları sıkılanlar.
Kesinlikle.
Neyse, Akif Dede okulu birinci bitiriyor. Birinci bitirenlere ödül, merkezde Umuru Baytariye İşleri, bir genel müdürlük.
Evet.
Hemen orada vazife veriliyor. Ve çalışkan, dürüst bir insan, işini seven bir insan merdivenleri tırmanıyor. Müdür yardımcılığına kadar yükseliyor. Çok iyi bir işi varken, çok iyi bir durumu, konumu varken birden pat istifa dilekçesini müdürün önüne koyuyor. Hayırdır Akif Bey? Akif Bey'in ahlak ve karakter üstünlüğünü gösteren bir işaret.
Peki kıymetli hocam, bir virgül koysak reklam arasına girmemiz gerekiyor.
Koyalım.
Reklamdan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Peki.
Ee, kıymetli izleyicilerimiz, bir reklam arası vereceğiz. on dakikalık bir reklam aramız olacak. Reklamlardan sonra kıymetli konuğumuz, üstadımız Vehbi Vakkasoğlu hocamızla birlikte Akif Dede'nin hayat hikayesini anlatmaya çalışacağız. Ee, Akif Dede'nin çektiği sıkıntıları, Eserlerini ve bu vatan için ne gibi hizmetlerde bulunmuş, bunları tabii ikinci bölümde dile getirmeye çalışacağız. Buyurun.